Arkadaşlar merhaba. Şu anda universal frezenin başındayız. Vida çekmekteyiz. Ve bu vidaları biz zamanında
Şey, gel şuraya geçelim de öyle göster.
He.
Gel, gel arkaya gel. Gel. Gel dedeciğim, gel.
biz He. Bu vidaları eskiden gene universal frezde açardık. Başka imkanlarımız yoktu. Fakat elle çevirdik. Şimdi benim torunlar burayı yeni teknolojiye uydurmuşlar. Eskisinden daha güzel oluyor. Hem işin başında durmamış oluyorsun. Yani sonuç itibariyle bir tezgah değil birkaç tezgaha bakabiliyorsun bu vida bitene kadar. Böylesi daha kolaymış. Biz bunları bilmiyorduk. Bunları da görmüş olduk sonuçta.
Dedem, o zaman bu teknolojiler nerede?
He. <laughs> Sonuçta evet. Ama böyle daha güzel.
Eski tezgaha şöyle güzel bir proje yaptık. Bir sürücü, bir redüktör, yine çarklı sistem. Ama o şeyin divizörün başında böyle han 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 çevirme yok.
Evet.
Arkadaşlar.
Aynen doğru.
Görüşmek üzere.
Yani sonuç itibariyle şu andaki işi yapması daha kolaylaşmış. Hadi görüşmek üzere.